Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde Shotcut'a yeni eklenen markers yani işaretçilerin nasıl kullanıldığını öğreneceğiz. İşaretçileri kısa yollarla ekleyebileceğiniz gibi zaman akışının üzerindeki araçlardan da ekleyebilmemiz mümkündür. Şimdi diyelim ki bir videomuzda bir konum belirledik. Bu konuma daha sonra döneceğiz. Bu nedenle buraya daha çabuk bir şekilde dönebilmek için marker ekleyeceğiz. Marker ekleyebilmek için kısa yolumuz M'dir. M'ye bastığımız zaman hemen marker eklendiğini görüyoruz. Eğer bu işaretçide bir aralık oluşturmak isterseniz üzerine gelip kontrole basılı bir şekilde sağ tarafa kaydırdığınız zaman dikkat ederseniz bir oynatma aralığı oluşturmuş oluruz. Evet, Ctrl Z ile bu işlemi geriye alabiliriz. İşaretçilerde geriye alma ve ileriye alma desteklenmektedir. Sonrasında oynatma kafasını şöyle birazcık daha ileriye doğru getirelim. Şurada bir yerde dursun. Buraya bir tane daha marker ekleyebiliriz. Buradaki araçlardan da markerlar arasında geçiş yapabiliriz. Örneğin bir sonraki marker'a geçmek için hemen buna tıkladığımız zaman soldakine aynı zamanda kısa yolları da büyüktür ve küçüktür işaretiyle keyboardlarda, klavyelerde genelde sol alt köşede bulunur. Örneğin Shift'e basılı tutarak büyük küçük tuşuna tıkladığımız anda bunu büyüktür olarak algılar ve ileride bulunan markerlara geçiş yapmamızı sağlar. Örneğin şuraya gelelim. Bir tane marker ekleyelim. Eğer Shift'e basılı tutmadan tuşa basarsak geriye doğru markerlarda hareket edebiliriz. Tam tersi de Shift'e basılı tutmamız lazım. Peki markerlarda başka neler yapabiliriz? Bir marker'ı seçtiğimiz zaman bunu silebilmek için Shift, Ctrl ve M'ye bastığımızda silme işlemini gerçekleştiririz. Bir geriye alalım. Aynı zamanda üzerine sağ tıklarız ve bu çıkan menüden sil ile silebiliriz. Dilerseniz markerlarda düzenlemeler de yapabilirsiniz. Hemen tıkladığımızda bakın buna bir isim verebilirsiniz. Örneğin buna sahne 1 ismini verdim. Bir tane de renk belirleyebiliriz. Şöyle rastgele bir renk belirleyelim. Burada başlangıç ve bitiş süresini de göstermektedir dikkat ederseniz. Hemen tamam diyelim, onaylayalım. Bakın buradaki marker'ın kırmızı renge dönüştüğünü görüyoruz. Bir sonrakinin üzerine geldiğimizde de M'ye bastığımızda kısa yolu düzenlenin M'dir. Evet, buraya da sahne 2 ismini veririz ve tekrardan bir renk belirleyebiliriz. Sonrasında tamam diyerek buradan çıkarız. Sonraki markerlara geldiğimiz zaman onlarda da çeşitli değişiklikler yapabilirsiniz. Ayrıca bir marker'ı oynatma başlığı üzerindeyken sürükleyerek farklı bir bölüme taşıyabilirsiniz. Eğer bir projenizde markerlarla çalışmışsanız projenizi kaydedip Tekrar açtıktan sonra markerlarla çalışmaya devam edebilirsiniz. Markerlar proje ile beraber kaydedilmektedir. Evet, son olarak yukarıda da işaretçiler düğmesini görüyoruz. Buna tıkladığımız zaman hemen dikkat ederseniz burada da markerları göstermekte. Şurayı birazcık yukarıya doğru alalım. Markerlar arasında geçiş yapabilirsiniz. Şöyle yukarıda da bir tane belirlemiştik sahne 1 adında. Diğer markerları da isterseniz buradan da düzenleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Ben bu özelliği oldukça beğendim. Shotcut'a ilerleyen zamanlarda çok daha faydalı araçların ekleneceğini düşünmekteyim. Sonraki Shotcut derslerinde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, sağlıklı kalın.